Evet. Sigorta yaptırdınız. Güzel. Ama ayetel kürsüleri unutuyorsanız eğer, tevekkülle sigortayı değiştirdiniz demek. Yapmamanız lazım. Sigorta yaptırmayın demiyorum. Ama tevekkülü terk etmeyin diyor. Sigorta Allah'ın yerini tutmaz. Allah sigortalamazsa kimse sigortalayamaz. Çark Caddesi'nde kırk beş dairesi vardı diyorlar. kırk beş saniyede gitti. Ben gelmiştim ikinci gün, elinde tabak, yaşlı biriydi. Hocam dediler, şu adama bak. Şu birkaç bina bu zatındı. Gelini gitti, oğlu gitti, çocukları gitti. Şimdi çorba kuyruğunda ama elindeki tabağı tutamıyor. Allahu Ekber. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Onun için Allah'a tevekkül etmezse insan nereye dayanırsa dayansın mutlaka tutunduğu dal eline gelir. O nedenle mütevekkil kimse elindeki yok olduğu zaman Allah'a tevekkül eden değil, elinde çok olduğu zaman da Allah'a tevekkül. Peki mütevakil kim? Elinde olanın gururuna kapılıp Allah'ı vekil tutmayan kimsedir. Mütevakil. Benim elimde var, tıpkı Karun gibi. Bu bana benim sayemde verildi diyordu değil. Evet. İşte mütevakil o. Tevekkülün zıttı. Külfete katlanıp tevekkül eden şeytanı yener. İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. Nahl suresi doksan dokuzuncu ayet. Evet, şeytanın sizin üzerinizde, onların üzerinde, yani iman edenlerin üzerinde hiçbir gücü yoktur. Ama iman edenler ne yapacaklar? Ve ala rabbihim yetevekkelun. Rablerine tevekkül edecekler.